Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda battaniye yapmak için motif yapıyoruz. Elimdeki ip battaniyelik ip, kapı önünden aldığım ucuz iplerden de gramlı satılıyordu. Şimdi motifimize başlamadan önce Elmaslı Günler'e abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü bunu ilerleyen zamanlarda söylemeyi yine unutuyorum. Elimdeki tığım da 4 numara bir tığ. 4 milimetrelik bir tığ. Numara değil arkadaşlar. Biz o milimetre ve numara olarak farklı oluyor biliyorsunuz. İki tane zincir çektim ve yapmış olduğum sihirli halkanın içine ikili trabzan yapıyorum. Çok güzel fıstık fıstık fısır fısır bir model. Zincirde sayıyorum. Zincirle beraber 4 tane oldu. 5. Şimdi biraz çekiyorum ve bu ipi artık arkaya koyacağım. Ya da bir müddet daha devam ettiririm. Bilmiyorum şu anda. 10 oldu. 16 tane trabzanımızı yaptık. Arkadaki ipliği çektim, sıkılaştırdım. Şu iki tane yaptığım zincirin bir tanesinin tepesine battım. Hemen burada bir tane yine sıkılaştırmak için zincir çektim ve ipliğimi şu şekilde uzattım arkadaşlar. İpliğime de bir defa tığımı doladım. Şimdi buraya 3 tane dolgu yapacağım. 1, 2, 3. Sonra parmağımı buraya koydum. İpliğimi çıkarttım hepsinin içinden. Bu tuttuğum ipin içinden de bir tane ilmek çıkarttım. Sonra hepsini bir aldım ve bir tane sıkılaştırmak için zincir çektim. Bütün bu başaklarımızın içine bu işlemi yapıyoruz. Bakın 1 doladım, 2 doladım, 3. Parmağımı buraya koydum. Hepsini birden çıkartıyorum. Parmağımda tuttuğum ipin içinden bir tane geçirdim ve hepsini birden topladım. Bir tane zincir. Bu şekilde 16 tanesine de yapalım. En son buraya da batıyorum. Bir tane de buraya yapıyorum. Toplamda bu da 16 tane olacak. Buraya kaydırmayla çıkıyorum. Yine kaydırmayla bu boşluğun olduğu yere geliyorum. Buraya bir tane zincir çektim. Bir tane de şöyle boş, bol bir zincir çektim. Şimdi tığıma doladım. İkili trabzan yapıyoruz. Buradan böyle yukarı doğru çektim. Sonra ikisini bir çıkartıyorum. Yukarıda çıkartıyorum yani. Çektim. İkisini bir çıkarttım. Bir daha tuttum. Çektim. İkisini bir tuttum. Toplamda 4 tane, şu şekilde gördüğünüz gibi 4 tane oldu. Şimdi hepsini birden topladım ve bir tane zincirle sıkılaştırdım. Bir tane daha zincir yaptım. Tekrar gösteriyorum. Çektim. Yukarıda yaptım. İkili trabzanın hareketini yukarıda yapıyorum. 2, 3, 4. Bu fıstık fıstık görüntünün sebebi bu olacak. 2 tane de zincir çekiyorum. Bu şekilde yine 16'sını da yapıp bitireceğim.
16.'yı yaptık. Şuradaki ilk fıstığın üzerindeki zincire yine kaydırmayla geçiyoruz. Boşluğa geçtim. Yine burada şöyle bir zincir çekelim, bir iki tane. Yine tığımıdakini uzatıyorum. Biraz öncekinin arkadaşlar daha fazlasını yapıyoruz bu sefer. 2 tane oldu. 3 4 5. Eğer ipliğiniz fazla böyle tombilik bir ip değilse burada bu şekilde 6 tane de yapabilirsiniz. 5 tane de yapabilirsiniz. 2 şöyle toplamda 3 tane zincir yapalım. Böyle çekiyorum 1. Yine çekiyorum 2. Yine çekiyorum 3. Yine çekiyorum 4. Yine çekiyorum 5. Yine çekiyorum 6. Söylediğim gibi burada 5 de yapabilirsiniz. Bu ipinizin durumuna bağlı. En son yaparken tekrar göstereyim. Bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz ama trabzanımızı uzun tutuyoruz ve sadece bir hamle yapıyoruz. Tığımızla bunları toplayacağız. 2, toplamda 6 tane yaptım. Siz ipiniz azsa eğer 5 tane yapabilirsiniz. Ben battaniyemde 5 tane yapmıştım. Çünkü iplerim azdı. Burada 2 tane zincir ve burada artık şu şekilde bitiriyoruz. Şimdi siz bunun böyle toplu olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu kenarları yapılırken açılıyor ve bakın böyle fıstık fıstık oluyor. Tam bir battaniyelik. Ben TV battaniyesi yaptım. İsterseniz kanalımdan görebilirsiniz. Bu arada yine kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi her daim bekliyoruz.